Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz ama bölüm iki, ah, dur, bölüm ikideyiz. Ah. Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Allah'ım sen bana beni koru ya Rabbim. Emine! Ömer merdivenler sık. Neyse arkadaşlar, ikinci bölümündeyiz. Birinci bölümü yayınlamayı unuttum ben. Emine arkana bak.
O büyülü oku vardı ya bir tane iskeletin, onu öldürdü Ömer.
Evet.
Büyülü oku var.
Ne yapayım? Hadi siz de benim gibi A S yapın da. Ömer nerede patlatıyorsun? Arkadaşlar sakın söylemeyin. Birazcık videoda bir şey oldu, çok kolay almam gerek. Hem ben çok kolay alıyorum. Hayatta kalma, hayatta kalma. Normal, çok kolay. Ömer çok kolay aldım. İstediğiniz gibi her şeyi yapın. Emre sakın bu ağacı kırmayın. Benim ağaç evim. Üh. İki dakikası boşa gitti videonun. Her bölüm on dakika sürecek arkadaşlar. İnşallah bunu yayınlayabileyim. Altı tanelik şimdilik yeter. Tamam ama şimdilik yanımda bir tane var. Hemen yapıyorum. Birazcık çabuk yapayım. Tamamdır. Yok. Al. Şu anlık bu kadar. Sonra kalanları çabuk yapayım getireyim. Şimdi ilk önce tuzak kapısı. Tuzak kapısı yapacaktık da işte yapamamıştık. Emine bir tane daha merdiven arttı.
Sandık yapmam lazım benim. Yaptım. Şöyle koyalım. Balta yapalım arkadaşlar. İlk önce balta. Balta. Diğer siyahlarımı bırakayım, öleyim neydi? Diğer bütün eşyalarımı bıraksam arkadaşlar. Balta ama şunu alayım. Falan versem. Çubukları olsa mı? Olsun. Ne? He.
Ne yapıyorsun burada? Dık. Emine bir çekil sen. Yaptım. Ne? Hangi blok? Koyu nese kötü? Koyu. Kızıl slime'ı falan onları mı koysam sandım. Şurada. Emine bir çekilsene. Şuradan sekil bir pardon. La yanlışlıkla vurdum, hemen vurma. La bari sık. Suydan da su şeyi kapatmıyor ya. La şunu da bir kapatsan ya. Onu mu da mı uğraşırız? Bebek ya. Bak. Hemen gel al git şunu. Al git. Sana attım. Al git. O odunla oldu mu? Şimdi arkadaşlar ne yapayım? Sudaki bu sandık odun sandığı, hat, hatta evet odun sandığı olsun bu. Bu yemek sandığı, yemek sandığı. Üf. Neyse arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz ve sekiz dakika, sekiz buçuk dakika dolmuş suyla fırına. Suya madenlerimizi koyuyorum. Suya ilk önce eşyalarımızı koyalım. Böyle fidanı da koyalım. Suya baltamızı koyalım. Balta. Burada suya merdiven vardı. Merdiven olsa suyda kullansam daha güzel olur. Şöyle. Mis gibi mis. Ama odunlarım, odun lazım bana. Sadece su yüz tane var.
Neredesin? Nerede? Adını göremiyorum. Bayağı bir mi? Oğlumla konuşma bana. Üf. Neyse arkadaşlar, bu video bitmek üzere. Yani şöyle balkonumuz. Şöyle, şöyle şunu koyayım şöyle. Neyse arkadaşlar, videomuz olmuş. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.